Gel gel gel.
Sen niye oynamıyorsun?
İstemiyorum.
Hadi oğlum hazırlansana, ısınsana herkes gibi. Maç başlayacak.
Ben gelmeyeyim.
Ne demek gelmeyeyim, hasta mısın?
Yo ama futbol bana göre değil.
Memo çakacağım şimdi ağzına.
Kafayı mı yedin? Bu takımın gol kralı kim? Bizimle kafa mı buluyorsun?
Ki?
Ben senin var ya şimdi bir şey diyecektim de yanımızda kız var.
Ben anladım bunu. Bu pohpohlanmak istiyor. Oğlum tabii ki bu takımın gol kralı sensin. Gomis, Mario Gomez, Ronaldo, Messi, Muslera. Alayı senin kurbanın olsun.
Musti, Muslera kaleci oğlum.
Bir şey olmaz, o da kurban olsun.
İyi madem bu kadar ısrar ettiniz.
Hadi maç hadi.
Söylüyorum o kadar kimse inanmıyor artist. Biz ne yapacağız bu Memo'yla?
Ya yuh ama artık ya.
Abi lokum gibi pas at artık şunu ya.
Ya oğlum toparla kendini ya. Kaybediyoruz.
Arkadaşlar ben size söyledim. Futbol benim sporum değil.
Ne demek senin sporun değil ya? Tamam kes, çık sen. Ercan gel. Sen oynuyorsun.
Bu mahalle senin kadar kötü bir topçu görmedi. Memo. Tüy istersen yavaş yavaş, hatta hızlı hızlı.
Neden ki?
Bedir. Memo Bedir.
Tanıştığıma memnun oldum Bedir.
Ben de. Birazdan seni eşek sudan gelinceye kadar döveceğiz.
Neden beni dövmek istiyorsunuz ki?
Üşütmüş lan bu. İyice muhallebi çocuğu olmuş.
Ya arkadaşlar ben şiddet yanlısı değilim. Ben barış ve dostluktan yanayım.
Biz de öyleyiz ama seni birazdan döveceğiz. Tutun şunu.
Konuşarak çözemez miyiz?
Aa, halledemeyiz.
Bravo. Daha iyisini yapabilirsin. Bir daha. Dışarıda bir şansın olacak. Daha dikkatli.
O zaman size 10 saniye veriyorum.
Ne için? Seni dövmeyi beklememiz için mi?
Kaçmanız için.
Ah. Seni var ya. Gel buraya.
Ah karnım.
Artist hadi gel gidelim.
Ulan.
Can Bey'in tomografisi geçirdi. Bir sorun yok.
Psikolog ne diyor?
Ya işte orası biraz karışık.
Nasıl yani?
Doktora göre hiçbir haltı yok.
Madem bir şey yok. Bu ne? Durduk yere mi olmuş?
Doktora göre bu bir tür savunma mekanizması. Başarılı ve sakin bir çocuk olarak beklediği karşılığı senden alamıyor olabilirmiş. Bu durumda dikkat çekmek için tam ters bir tavır takınıyor.
Peki bir tavsiyede bulundu mu?
Onunla daha çok ve daha uzun zaman geçirmeni tavsiye ediyor. Tavsiyesi bu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Matmazel.
Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Sen de az değilsin ama Matmazel.
Anlamadım.
Ya saklama işte tamam.
Ne diyorsun Can?
Ya babamla işler nasıl gidiyor?
Ne işi?
Ya ince işler işte.
Can, anlayabileceğim dilden konuşur musun?
Ya gönül işleri işte anlasana.
Oh, mon Dieu! Bu söylediğin kesinlikle affedilir gibi değil.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Özetle evhama ihtiyaç yok. Biraz zamana ihtiyaç var, hepsi bu.
Pardon baba. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk sevgilim. Sürpriz yaptım.
Hay Allah. Günahını aldım Matmazel'in ya.
Bu konu kapanmadı Can. Konuşacağız gene.
Ya pardon ya Matmazel. Benim bir hatlar karıştı. Neyse bu konuyu kapatalım. Olsun bitsin. Kapış.